Sen.
Ya.
Bence onun adı Fatma Nur. Ha, Ben diyor.
Bu ne?
Ben.
Sen.
Hayır. Adı ben.
Tamam sen.
Ya.
Sen öyle diyorsun ben diyorsun.
Ben diyorum ya.
He.
Tamam.
Kendime demiyorum. Adı bunun ben.
Nasıl yani adı ben derken?
Kendime söylemiyorum. Bu benim demiyorum.
Ne diyorsun?
Bunun adı ben ama.
Sen.
Bak bunlar bun, bunda, bunda da ben var.
Kızım bize de öğret biz de bilelim yani en azından.
Sen.
Niye hep
Ben ben.
Tamam sen.
Ya.
Niye hep sen?
Ya.
Ya niye kendini yere atıyorsun? Kalk anlat anlayalım.
Güzel güzel anlat da biz de bilelim.
Bak bunlar ben ya.
Tamam sen.
Anne.
Efendim.
Ben değilim o.
Kim peki?
Bu- Bunların adı ben.
Sen.
Ya.
Ama diyorsun ki ben.
Tamam da şey demiyorum, öyle demiyorum.
Nasıl diyorsun?
Nasıl diyorum?
Söyle.
Ee, kendime demiyorum.
Ne diyorsun? Tamam.
Adı bunun ben.
Tamam Fatma Nur.
Sen.
Biz de onu diyoruz Fatma Nur işte.
Hayır.
E, Ne peki?
Bunun adı ben.
Ama
Oho.
Ya.
Tamam.
sen. Şimdi bak. Aç.
Aşkım.
Bunun adı ben.
Evet.
Ben.
Evet. Ya.
O zaman, o zaman şimdi Çiğdem oldu.
Ya.
Sendeki Çiğdem oldu, Çiğdem'deki Fatma Nur oldu.
Baba sanki çekiyorsun gibi.
Yok.
Değil mi?